Bak burada ne var? Bak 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 bak. Bak ne var burada? Al hadi.
Anne çocuk anlamaz.
Al.
Bak böyle boş.
Bak. Hop. Hop.
Ama yok.
Hmm.
Anne.
Bakalım bu sakızları hanginiz yüzünüzü ekşitmeden çiğneyebileceksiniz? Evet, sakızlarımızı açtık. Hadi bakalım hanginiz yüzünüzü ekşitmeden yiyeceksiniz? Amine çiğne bakayım sakızını. Amine.
Acaba yapabilir miyim bunu?
<laughs> Amine, Amine'nin yüzüne bak. Ay. Al onu, al oradan al. Amine. Sen? Hmm. Fatma Asel yüzünü ekşitmeden çiğnemeyi başardı ekşi sakızı. Amine de yerlere yattı. <laughs> Bayıldı ekşiden. <laughs>
Tatlı oldu.
Amine.
Anne tatlı oldu.